Herkese merhaba. Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Bugün ilk kez lise düzeyinde bir video hazırlıyorum sevgili gençler. 10. sınıf çokgenlerle ilgili hızlı çözümler yapacağız. Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ayrıca bu şekilde soru çözümleri, hızlı soru çözümleri yapmamı istediğiniz konular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hemen başlayalım. Bize buradaki açıların özelliklerini vermiş. Tek tek detaya girmeye gerek yok. Burada dış açıyı kullanmak daha kolay sevgili gençler. Çünkü bakın burada bir dış açı var. Burada dış açı var. Burada dış açı var. O zaman ben burada da dış açıyı bulurum. 180'den çıkar 60. Burada da dış açı bulurum. 180'den çıkar 75. Temel bir kural vardı. Temel kural. Dış açıyla ilgili neydi? Tüm çokgenlerin dış açıları toplamı 360'tır. O zaman buradakileri toplayacağım. 360'a eşitleyeceğim. Toplayalım. X artı 5 var. Buradan başlayalım. Bu tarafa doğru sırayla gideceğiz ki karıştırmayalım. X eksi 5. Sonra şurada bir dış açımız var. X. Sonra 75'imiz var. Sonra da şuradaki 60'ımız var. 360'a sonra eşitleriz. Bir düzenleyelim. 1 tane x, 2 tane x, 3 tane x'imiz var. Tamam. Sayılarımız 5, eksi 5 gitti. Burada 75 ve 60 var. Toplarsak 135. Ne eşitmiş? 360'a. Neden? Temel kural. Dış açı toplamı 360'tır. Çözersek 135'i karşıya eksi olarak atarız. 3x eşittir. 360'tan 135 çıkaracağız. 3x eşittir diyorum. Önce 100 çıkarırsam 260, 35 çıkarırsam 25 yapar. Yani 225. Bu da 3'e bölünen bir sayıdır. Çünkü rakamları toplamı 3'ün katıdır. Bölersek 22'de 3, 7 kere var 1 kaldı, 15'te 5 kere var diyoruz. Evet, buradan x'i 75 derece olarak buluruz. Cevap E şıkkı. Bakın ikinci olarak bu soruyu iç açıdan da çözebilirsin. Burası nedir? 180 eksi x eksi 5 yaparsın. Burası 180 eksi x. Burası 180 eksi falan filan. Çok uzayacak değil mi? Sonra buradaki iç açıları toplamı beşgen olduğu için 720'dir. Toplamları 720'ye eşitleyebilirsin. Bu iş uzun sürdüğü için nereden çözdük? Dış açıdan çözdük. Evet, ikinci soruya geçelim. Düzgün beşgenden bahsediyor. Burada bir diklik var. Ayrıca AE CK'ya eşitmiş. Düzgün çokgenlerin temel özelliği neydi? Bütün kenarları eşitti. O zaman bu kenar, bu kenar, bu kenar, burası ve şurası birbirine eşit mi? Evet. Bak bu kenar buraya eşitse o zaman demek ki bu da buna eşittir. Burada ne görüyoruz? Bir ikizkenar üçgen var. Şurada kırmızıyla gösterdiğim yer ikizkenar üçgen. Tamam. İkinci olarak düzgün beşgenin, hatta temelden hatırlatayım. Düzgün çokgenlerin iç ve dış açılarını hızlıca hatırlatayım. İç ve dış. Üçgende, hatta çok uzatmayalım.
Sadece bunu yazayım. Üçgende iç açıları toplamı 180, dış açı 360'tır. Dörtgen karedir. İç açı toplamı 360, dış açı her zaman aynı zaten. Beşgende 540, dış açı yine 360'tır. Altıgende 720, dış açı yine 360'tır. Bunları unutmayın sevgili gençler. Bunlar size çok lazım olacak. İsterseniz hatta bunun yanına bir pratik daha ekleyeyim. Tek iç açıları, mesela bir iç açısı üçgende kaçtır? 60 derece. Dörtgende 90 derece. Beşgende bölerek gidiyorsunuz. 540'ı 5'e böl. 108 derece. Bunları unutmayın. Altıgende de iç açı 120'dir. Şimdi sorumuza gelelim. Ne dedik? İç açıları toplamı o zaman bu beşgen olduğu için 540. Her biri kaçtır? 108'dir sevgili gençler. Bir de şurada dik inmiş. O zaman burayı iki eş parça ayırır mı? Evet, o zaman burayı da ne olur? Açı ortay olarak böler. Burası açı ortaysa buradaki iç açı kaçtı? 108. Yarısı ne yapar? 54, 54. Burası 54 ise biz burayı az önce ikiz kenara bulduk. O zaman burası da kaçtır? 54. 54, 54, 108. Şuradaki üçgende 180'den çıkarırsak, iç açı toplamı 180'den çıkarırsak 108'i kaç yapacak? 72 yapacak. Burayı da 72 bulduk. Bu arada nereyi soruyordu? BCK açısı. BCK açısı. Yani buradaki X'i soruyordu. Bunu da nereden bulacağım? Bak şuradaki kırmızı açı ne? Yine bir iç açıya eşit. Yani 108'e eşit. 108'den 72 çıkar. Çıkarırsak hemen şöyle çıkaralım. 8'den 2 çıktı 6, 10'dan 7 çıktı 3. 36 olarak buluruz. Sıradaki sorumuz. Bu arada soruları isterseniz durdurup kendinizi test etmek adına çözebilirsiniz. Bir düzgün altıgen ve bir kare varmış. Bize KCD'yi soruyor. KCD yani şuradaki açıyı soruyor. Hemen gelelim. Düzgün altıgen pratiğimiz neydi? İç açı toplamı 720, bir açısı 120'dir. Kare iç açı toplamı 360, bir açısı 90'dır. Hemen gelip yerine yazalım. O zaman burası 90, burası 90, burası 90, burası 90 mı? Evet. Burası 90. Bak bu iç açı 120. O zaman burası da 120 mi? O zaman 90'dan 120 çıkar. Buraya kaç kaldı? 30. Tamam. İkinci olarak eşit olan kenarlara bakacağız. Bu bir kare. Burası, burası, burası eşit mi? Evet. Bu kenar aynı zamanda altıgenin de kenarı mı? Evet. O zaman bu kenar, bu kenar, burası, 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 burası. Yani çift çizgiyle gösterdim. Her yer eşit mi? Evet. Bak bu üçgende ne göreceksin? İkiz kenar üçgen göreceksin. O zaman bu taban açısı buradaki taban açısına eşit mi? Evet. Tepesi 30. O zaman buradan iç açıları toplamı 180 yaparsak 180'den 30 çıkar. 150. Bunu da 2'ye böl. Cevap 75. Yani şuradaki açılarımızı 75 olarak bulduk. Biraz küçük oldu. Sığmıyor. Şöyle şuraya 75 bulduk. Sıra geldi son adıma. Yine bak buradan çözeceğiz. Buradaki yeşille gösterdiğim yerdeki de altıgenin bir iç açısı değil mi? Evet. O zaman burası kaça eşittir?
120'ye eşittir. 120'den 75 çıkarırsak aradığımız kırmızıyla işaretlediğim açıyı bulabilirim. Sıfırdan çıkmaz, elden aldık. 10'dan çıktı 5. 1 kaldı, 11'den çıkar 4. Cevap 45 yani E şıkkı oluyor. Bir düzgün altıgen vermiş. Yine iki eş kenar vermiş sevgili gençler ve burayı 40 derece vermiş. Bize FEL açısını, FEL yani buradaki açıyı soruyor. Buraya x diyelim. Habire eşit açı işareti koyuyorum yanlışlıkla. Buraya x dedik. Kenarları kullanıyoruz. Bak burası altıgenin düzgünse o zaman burası, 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 burası eşit mi? Evet. Bu kenarda buna eşitse o zaman bu ikisi de birbirine eşittir. Yine burada ne var? İkiz kenar var sevgili gençler. İkiz kenar varsa işimiz kolay. Bu taban açıları eşit olacak. İkinci olarak neyi biliyoruz? Bu bir düzgün altıgense iç açısı kaçtır? 120. Burası da 120. O zaman burada 120 midir? Evet. 120'den 40'ı çıkar. Buraya 80 kaldı. Şunu sileyim. Bunda işimiz yok. 80 kaldı. Burası 80 ise şurası da 80 mi? Evet. 80, 80, 160. Üçgenin iç açıları. Buradaki üçgenin iç açılarından 160'tan buraya geriye kaç kaldı? 20. Burası nedir? Burası da bir iç açı. Burası da 120'ye eşit o zaman. 120'den 20 çıkar. Cevabı 100 olarak bulursun. E şıkkı doğru cevap olacaktı. Fark ettiyseniz bütün hepsinde aslında temel kuralları kullanıyoruz. Bir, neyi bileceksin? Düzgün altıgen, düzgün beşgen, bunun gibi düzgün çokgenlerin iç açılarını bileceksin. Hemen hızlıca pratik olarak çözebiliyorsun. İkinci, hep eşit olan kenarlar yapıp ikizkenar, eşkenar gibi ifadeler bulmanız gerekiyor. Bir sonraki sorumuz, bu zor bir soru sevgili gençler. Aslında temel mantığını bilirseniz kolay çözebileceğiniz bir soru. Hemen hatırlatayım. Bu tarz sorularda dairede kullandığımız bir özelliği kullanıyoruz. Bak burası merkez açı. Ne oluyordu hatırlayın. Burasını x ise buradaki yayın uzunluğu da x derece oluyordu. Eğer bu çevre açıysa, yani kenardan gelen bir açıysa, buradaki açı x ise burayı gören yay 2x oluyordu. Bu özelliği kullanıyorsunuz. Bak uzunluk olarak değil açı olarak değerlendireceğiz. Yani bir orantı kurmaya çalışacağız. Bak şimdi burası 18 derece ise o zaman buraya denk gelen, bunu daire olarak düşün. Ne olacak? 36 derecelik bir ifade olacak değil mi? Bak bu bir tanesi. O zaman bu da bir tane, bu da bir tane. Bunların her biri gördüğü açı kaç derece olacak? 36. Peki bunu bir daire olarak düşünürsen bir dairede kaç derece oluyordu? 360 değil mi? Ben 360'ı buradaki 36'ya bölersem demek ki bu 36'dan kaç tane varmış? 10 tane varmış diyoruz. Bu 10 tane de ne demektir? 10 tane kenar demektir. Yani bu 1 10 gelmiş diyoruz. Bak buradaki 36 sayıları 18 sayılarını kullanmadık. Neyi kullandık? Bir oran kurmak için kullandık sadece. Ne dedik? Bir kenara 36 düşüyorsa 360 36'ya böl. 10 tane bu şekilde kenar varmış diyoruz.
Evet sevgili gençler, sorularımız buraya kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Benzer videolarla yine çözümlere devam edeceğiz. İlk lise videomuzdu. Ondan dolayı sizden gelen tepkiler benim için önemli. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Yeni videoları kaçırmamak adına ekrandaki logodan abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum, konu istekleriniz olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz.